Merhaba arkadaşlar. En son bu tatile çıkmadan önce belli bir noktaya kadar gelmiştik. Fakat hani konu bütünlüğü sağlanması açısından biz tekrar levhalar kısmını, yüklü levhalar kısmını baştan alacağız sizlere. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi yüklü levhalar. Metal paralel levhaların uçlarına bir üreteç bağlandığında üretecimiz sevgili arkadaşlar sayesinde iletken levhalar yük ile yüklenecek. Bu yüklenme olayı potansiyel farktan kaynaklı olarak gerçekleşmekte. Pozitif yük ile yüklenen kısmın yüküne Q kadarlık yük, negatife ise eksi Q kadarlık bir yük dediğimiz zaman sevgili arkadaşlar burada biriken pozitif yük sayısı kadar karşı tarafında da negatif yük miktarı olacaktır. Bu sebepten dolayı paralel levhalar arasında meydana gelen elektriksel alanın büyüklüğü her noktada birbirine eşittir. Bu sebepten dolayı biz paralel levhalar arasında düzgün elektrik alan meydana gelir diyoruz sevgili arkadaşlar. Meydana gelen elektriksel alanımızın büyüklüğü vektörel bir büyüklüktür, o da eşittir V bölü D. V dediğimiz burada arkadaşlar volt, D dediğimiz ise metre. Dolayısıyla elektrik alanımızın büyüklüğü birimi arkadaşlar ne oldu? Volt bölü metre. Geçmişten de hatırlarsanız noktasal bir yükün etrafında oluşturduğu elektrik alanda da Newton bölü Coulomb olduğunu söylemiştik sizlere arkadaşlar. Devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere KLM noktalarında meydana gelen elektrik alanlar birbirine eşit. O da eşittir V bölü D. D dediğimiz arkadaşlar levhalar arasındaki mesafemiz ve üreticimizin potansiyel farkı. Şekildeki levhalar arasında K ve L noktaları arasındaki elektrik alan şiddetlerinin oranı EK bölü EL. Zaten düzgün bir elektrik alan, düzgün elektrik alanda da her noktanın elektrik alanı birbirine eşittir. EK eşittir EL. Buradan da arkadaşlar oranımız 1 olacaktır. Devam ediyoruz. Şekildeki paralel levhalar arasındaki KLM noktalarının elektrik alan şiddetleri arasındaki ilişki. Yine paralel levhalar arasında düzgün bir elektrik alanımız olduğunu unutmayalım. KLM noktalarının hepsinin de elektrik alan şiddetleri birbirine eşit ve meydana gelen elektrik alanımız E eşittir V bölü D şeklinde hesaplanıyor arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olacaktır.
Devam ediyoruz. Şekildeki paralel levhalar arasında K ve L noktalarındaki elektrik alan şiddetleri diyor kaç Newton bölü Coulomb'tur? Bakınız burada volt bölü metre kullanmak yerine Newton bölü Coulomb'u kullanmış. Yazıyoruz. EK eşittir EL, o da eşittir E levha olsun. O da eşittir V bölü D. Burada voltajımız toplam 16 voltluk bir potansiyel fark. O da eşittir 16 bölü noktalar arası mesafemiz arkadaşlar toplamda 4 metre. O da eşittir 4 Newton bölü Coulomb'luk bir elektrik alan olacaktır arkadaşlar. Örneğimizle devam ediyoruz. Şekildeki paralel levhalar arasındaki K ve L noktalarındaki elektrik alan şiddetlerinin oranı EK bölü EL oranı nedir diye sorulmuş. Birinci levhamızla başlayalım. EK eşittir. Potansiyel farkımız 3 volt. Levhalar arasındaki mesafemiz D kadar. L için eşittir. Potansiyel farkımız 2V. Levhalar arasındaki mesafemiz 2D. Her ikisini şöyle taraf tarafa oranladığımızda sevgili arkadaşlar 3V bölü D çarpı 2D bölü 2V. Oradan da oranımız 3 çıkacaktır arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Şimdi arkadaşlar burayı geçmeden önce şöyle bir konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Diyelim ki elimizde şöyle paralel levhalarımız mevcut. Ve potansiyel farkı altında biz yükleme olayını yaptık ve levhalar arasında bir elektrik alan meydana getirdik. Daha sonra tutup sevgili arkadaşlar üreticimizi kesip atalım. Üretici kesip attıktan sonra levhalar farz edelim ki bir miktar birbirinden uzaklaştırıldı. Acaba levhalar arasında meydana gelen elektrik alan değişir mi? Şimdi arkadaşlar bir önceki konumuzda şunu görmüştük. İki tane yüklü cismin mesela artı Q ve eksi Q yükü, aradaki mesafe D kadar. Bu iki yüklü cismi birbirinden uzaklaştırmak için elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılması gerekiyor idi. Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapıldığında ise sistemin potansiyeli artış gösteriyor.
Şimdi burada o zaman biz levhaları üreteçten kesip levhaları birbirinden uzaklaştırırsak elektriksel kuvvetlere karşı iş yapacağız. E eşittir V bölü D idi. Elektriksel kuvvetlere karşı iş yaptığımızda potansiyelimiz artış gösterecek. Levhalar arasındaki mesafeyi de arttırdığımız için elektrik alanın şiddeti sabit olacak. Aynı şekilde bu sefer levhaları birbirine yaklaştırırsanız, yaklaştırma olayında da arkadaşlar potansiyel farkımız azalacak. D mesafesi azaldığı için yine elektrik alanımız değişmeyecektir sevgili arkadaşlarım. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Yüklü levhalar arasındaki iki noktanın potansiyel farkının bulunması. Şimdi bu işlemler yapılırken iki farklı yöntem deneniyor arkadaşlar. Birincisi, üreticimiz V kadarlık bir potansiyel var. Burası potansiyelin maksimum olduğu kısım, burası ise potansiyelin minimum olduğu kısım olarak alınır arkadaşlar. Buradan da buraya biz V bölü 2, buraya eksi V bölü 2 olarak tam orta noktasına da 0 veriyoruz. Bunu izlemektense ikinci yöntem daha çok tercih edilir ve işlem yapmada bizlere kolaylık sağlar. Artı ve eksilerle uğraşmaktansa. Sevgili arkadaşlar, üreticimiz V kadar, artı kısma V, eksi levhaya da direkt 0 verebiliriz. Ve noktalar arasındaki uzaklığa bağlı olarak potansiyel fark bölüşümünü çok rahat bir şekilde gerçekleştirebiliriz. Dilerseniz bir örnek üzerinde bunu sizlere gösterelim. Şöyle. Farz edelim ki burası 120 voltluk bir potansiyel fark. K noktası, L noktası, M noktası, N noktası ve şurası da P noktası olsun. Şimdi arkadaşlar toplamda levhalar arasında konmuş olduğum noktaların uzaklıkları birbirine eşit olsun. Ne dedik az önce? Artının olduğu kısım ve eksinin olduğu kısım. Burası V maksimum. Toplamda potansiyelimin maksimum değeri 120 volt mu? O zaman K noktasının potansiyeline ben 120 volt diyebilirim. 120 toplamda 1, 2, 3, 4. 4 bölmeye böldüğümde bölme başına 30 voltluk bir potansiyel fark düşer. Buradan da devam edersem bakınız. 30 azaltırsam L noktasının potansiyeli 90, M noktasının potansiyeli 60 volt, N noktasının potansiyel farkı 30 volt ve P noktasının potansiyeli de 0 volt olarak karşımıza çıkar. Bu yöntem arkadaşlar bize soru çözmede de kolaylık sağlayacaktır. İlerleyen zamanlarda sorularda da bu yöntemi izleyeceğiz arkadaşlar.
Şimdi devam edelim kaldığımız yerden. Örnek, şekildeki levhalar arasında K ve L noktaları arasındaki potansiyel fark kaç volttur? Dilerseniz arkadaşlar önce normal formülsel işlem yaparak daha sonra da basit anlatım, az önce anlattığımız basit yöntemle de çözümü yapalım. Şimdi her noktanın elektrik alanı birbirine eşit ise o zaman arkadaşlar E, K, L eşittir E levha demem gerekiyor. Dolayısıyla V, K, L bölü D kadarlık bir mesafemiz mevcut, eşittir. Levhalar arasındaki potansiyel farkım 2V bölü 2 tane D. Buradan da sevgili arkadaşlar gerekli sadeleştirmeleri yaparsam V, K, L eşittir 1 tane D kadarlık bir potansiyel fark. İkinci yöntemde ne demiştik arkadaşlar az önce? Dedik ki bizim şöyle 2V'miz var. Toplamda 2V 2D bölündüğünde D başına 1V kadarlık potansiyel fark düşmüyor mu? O zaman bizim de buraya V kadarlık bir potansiyel farkımız düşecektir. Devam ediyoruz. Burada şekildeki levhalar arasında K ve L noktaları arasındaki potansiyel farkım 10 volt. Burada uzun uzun işlem yapmaktansa direkt kısa yolumuzu deneyelim arkadaşlar. Şurası madem 10 volt, 2D 10 volt ise burası da 10 volt, burası 5 volt olmak zorunda. Toplamda sevgili arkadaşlar gördüğünüz üzere V eşittir 25 voltluk bir potansiyel fark oldu. Bu da kısa yöntemimiz bize sorularda arkadaşlar zamandan tasarruf sağlayacaktır. Şimdi yüklü parçacıkların paralel levhalar arasındaki hareketi. Şimdi sevgili arkadaşlar biz levhaları yüklediğimizde levhalardan bir tanesi pozitif yük ile yükleniyor. Diğer tarafta ise arkadaşlar negatifle yükleniyor. Biz tutup levhalar arasına pozitif yüklü ya da negatif yüklü cisimleri bıraktığımızda elektrik alan tarafından da bu cisimlere elektriksel alan kuvveti etki edecektir. Şimdi artı zaten artıdan nefret ediyor. O zaman artı artı bu tarafa doğru itmeye çalışacak. Eksi de eksiden nefret ediyor. Artı eksiyi seviyor. O zaman eksi yüklü cisimler bu tarafa doğru hareket edecek. Peki arkadaşlar biz diyelim ki şuraya nötr bir cisim bırakacak olursak nötr cisme de herhangi bir elektriksel alan kuvveti etki etmeyecektir arkadaşlar. Şimdi şöyle bir hatırlamak da fayda var arkadaşlar. Elektrostatik Coulomb kuvveti F eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D karedir. Şimdi şuranın sevgili arkadaşlar E eşittir K çarpı Q bölü D kare olduğunu biliyoruz. Peki biz az önce paralel levhalarda da gördük. O da eşittir arkadaşlar, ne dedik? V bölü D'dir. Şimdi arkadaşlar getirip burada yerine yazarsak F eşittir Q çarpı E, o da eşittir Q çarpı V bölü D. Şimdi arkadaşlar bazen bizi sorularda soracaklar. Şimdi bu cisimler paralel levhalar arasına konulduğunda belli bir kuvvetin etkisiyle ivmeli hareket yapacak. Bizi sorularda soracak. Diyecek ki işte yüklü cismin karşı levhaya varma süresini etkileyen faktörler veya ivmesini etki eden faktörlerimiz nelerdir diye soru soracak. Şimdi burada madem ivmeli hareket var, Newton'un temel yasasına göre F net eşittir M çarpı A. O zaman burada etki eden kuvvetimiz burada. Yazıyorum. F elektriksel alan kuvvetimiz, o da eşittir Q çarpı V bölü D. O da eşittir M çarpı A. Buradan da ivmeyi yalnız bırakırsak ivme eşittir Q çarpı V bölü D çarpı M'dir. Kimisi sevgili arkadaşlar kayınvalidem olarak kodluyor, kimisi de damdaki kova olarak kodluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bizim levhalarımız şu şekilde, basit bir şekil çizelim. Levhalar arasındaki mesafemiz D. Cismi bıraktık. Q yüklü, M kütleli cisim. Bu cismin karşı levhaya belli bir sürede vardığını söyledik. Şimdi arkadaşlar ivmeli harekette x eşittir 1 bölü 2 çarpı A çarpı T kareyi hatırlıyoruz. Burada x yerine D mesafesi eşittir 1 bölü 2, ivme yerine de Q çarpı V bölü D çarpı M kayınvalidem ya da damdaki kova çarpı T kare. İşte sevgili arkadaşlar bize varış zamanı sorulduğunda biz burada gördüğünüz üzere yük ve potansiyel fark cismi hızlandırıcı görev görürken aradaki mesafe ve kütle yavaşlatıcı görev görür arkadaşlar. O zaman bizim yükümüz ve potansiyel farkımız ne kadar yüksek ise daha kısa sürede karşı levhaya çarpacağız. Kütlemiz ne kadar yüksek ise ağır cisimlerden de arkadaşlar hatırlarsanız ağır cisimlerin hareketi daha zordur. Daha uzun sürede karşı levhaya çarpacaktır. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar.
Şurada örneğimizle devam ediyoruz. Şekildeki yüklü levhalara diyor ki paralel levhalar arasında X yükünü etki eden F elektriksel alan kuvvetimiz F kadar. Dikkat ederseniz üzerine vektör işaretini de bırakmış arkadaşlar. O zaman F eşittir yükümüz Q çarpı elektrik alanımız E kadar. Nereye doğru? X'e bu tarafa doğru elektriksel alan kuvveti etki ediyor. Şimdi Y cismimiz eksi ise bu tarafa doğru elektriksel alan kuvveti etki edecektir. Fy eşittir 2 tane Q çarpı E. Arkadaşlar eksilik formülde yerine yazılmaz. Sadece yön tespiti için kullanılan bir ifadedir. Şimdi arkadaşlar kuvveti, Y uygulanan kuvvetim X'in tersi ile ters yönde olduğu için eksi 2 tane F diyeceğim sevgili arkadaşlar. Cevabımız eksi 2 F olacaktır. Evet, sürtünmesiz yatay düzlemde şekildeki elektrik yüklü K cisminin ivmesi. Şimdi arkadaşlar az önce gördük. İvme eşittir kayınvalidem ya da damdaki kova şeklinde hesaplanıyor idi. Burada gördüğünüz üzere sevgili arkadaşlar tekrar söylüyorum. Cisme ivmeyi kazandıran faktör yük ve potansiyel farktır. Yavaşlatanlar, ivmeyi azaltan değerlerim ise kütle ve uzaklıktır sevgili arkadaşlar. Hangilerinin artması ile artar demiş. O zaman yük ve potansiyel farkın artışı ile sevgili arkadaşlar ivmem artacaktır. Devam ediyoruz. Ne demiş burada? Süre. İşte sevgili arkadaşlar bize süre soruluyor burada. Az önce bize sorularda sorulacağını söyledik. Peki hatırlarsanız D eşittir 1 bölü 2 çarpı A çarpı T kare. Bunun yerine ne yazıyorduk arkadaşlar? Damdaki kova D eşittir 1 bölü 2 çarpı Q çarpı V bölü D çarpı M çarpı T kare. Hangileri doğrudur demiş. 1. Kütle artarsa daha uzun sürede giderim. Doğru bir ifade. V artarsa hızlandırıcı beni ne kadar hızlandırırsa daha kısa sürede giderim. Yanlış bir ifade. Q artarsa, evet arkadaşlar bu da hızlandırıcı görev görüyor. Yüküm artarsa ivmem artar. Daha kısa sürede daha fazla mesafe alabilirim arkadaşlar. Bu da doğru bir ifade. Cevabımız 1 ve 3 seçeneği olacaktır arkadaşlar.
Evet, çıkmış sorumuzda devam edelim. Şekildeki düzenekte özdeş X, Y cisimleri sürtünmesiz yatay düzlemde. Tamam, demek ki yatay düzlemse o zaman yer çekimi ivmesini işin içine katmamıza gerek yok. Bu düzleme dik ve birbirine paralel iki metal levha arasında durmaktadır. X'in elektrik yükü 2, Y'nin elektrik yükü 1, Q olarak verilmiş. Açık olan S anahtarını kapattığımız andan itibaren burası artı yük ile, burası da eksi yük ile yüklenecek. Artı artıdan zaten nefret ediyordu, bunu bu tarafa doğru itecek. Eksi eksiden nefret ediyor, onu da bu tarafa doğru itecektir. Şimdi arkadaşlar bunların aynı sürede alacakları yollar ivmeleriyle doğru orantılı olacaktır. X'in ivmesi için AX eşittir. Ne demiştik arkadaşlar? Qx çarpı V bölü D çarpı M. X. A Y eşittir Q Y çarpı V bölü D çarpı MY. Buradan da arkadaşlar bakınız. Özdeş cisimler demek kütlelerin aynı olması anlamına geliyor. Buradan da sevgili arkadaşlar mesafeler, levhalar arasındaki mesafe aynı. O zaman burada potansiyel hızlandırıcılarım aynı. Kütleleri aynıysa ben o zaman direkt yüklerine bakarak bunların ivmeleri hakkında fikir sahibi olabilirim. X'in yükü 2 tane Q, Y'nin yükü 1 tane Q. Dolayısıyla X'in ivmesi sevgili arkadaşlar ben 2A ivmesi dersem Y'ye de A kadarlık ivme derim. Aynı sürede ivme ile alınan yol doğru orantılı olduğundan X'imiz 2 birimlik yol alırken Y'miz 1 birim. 2 birimlik yol alırken Y'miz 1 birim. N noktasında karşılaşacaklar arkadaşlar.